Çok sevinçliydi. Hep o ümmeti diye yaşadı, ümmeti diye diye vefat etti. Ya Resulallah, seni çok sevinçli görüyoruz. Ben sevinçli olmayayım da kim sevinçli olsun ki dedi. Cebrail kardeşim geldi. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, razı olmaz mısın? Sana salat getirene 10 misli salat getireyim. Sana selam verene 10 misli selam vereyim. Seni razı etmez mi diye bana müjde verdi. Onun için çok sevinçliyim diyor. Yani ey Resulüm, Habibim, sana salatu selam getirene 10 katıyla iade edilmesi seni sevindirmez mi? Onun için bu hususta çok hadis-i şerifler var ama ben vaktimizin darlığı sebebiyle nerelerde salatu selam getireceğiz onlar üzerinde kısaca özetlemeye çalışayım kardeşlerim. Resul-i Ekrem Efendimizin ismi anıldığı veya ismini zikrettiğimiz her yerde. Ama bir yer istisna. Bunu bilmiyoruz, çokça hata yapıyoruz. Bunu erkekler bilhassa dinlesinler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ismi imam hutbe okurken anarsa salatu selam getirmeyeceğiz. Fetavai Hindiye'de çok kıymetli Hanefi fıkıh kitap kaynaklarındandır. Bu açıkça zikredilir. İmam hutbe okurken Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ismini zikretse de biz salatu selam getirmeyeceğiz. Çünkü o anda aynen namazdaymış gibi dinleyeceğiz. O anda konuşana böyle yapmak bile lağıdır diyor hadis-i şerifte. Boş konuşmaktır, boş işaret, boş işlerle meşgul olmaktır. O anda salatu selam getirmeyeceğiz. Ya hoca efendilerin yaptığı duaya da amin demeyeceksiniz. O mekruhtur, sonradan çıkardılar. Ve bu Türkiye'de yapılıyor. Ona amin de demeyeceğiz. Namazdaymış gibi dinleyeceğiz. Normalde öğle namazında kaç rekat kılıyorduk? 4 rekat. Cuma namazında 2 rekat. Kalan ikisi o hutbedir. Aynen namazda gibi edepli, saygılı olacağız. Öyle cumadan cumaya gelenlerin yaptığı gibi hemen bağdaş kurup yaslanmayacağız. Ama tabii ciddi bir rahatsızlığımız varsa ayrı mesele. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin salatu selam getirilecek yerler. Mescide girerken ve çıkarken, ezanı Muhammediye okunurken, bilhassa eşhedü enne Muhammeden Resulullah derken orada Resul-i Ekrem ismi geçince salatu selam getireceğiz. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyeceğiz. Bilenlerimiz radîtü billahi rabben ve bil islami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme nebiyye ve rasule diyecekler. Ezanı aynen tekrar edecekler. Hayal salah, hayal felah'ta da tekrar etmeyecekler. La havle ve la kuvvete illa billah denilecek. Ezanın sonunda da vesile duasını okuyacağız ve ondan sonra da dua edeceğiz. Böyle yapana diyor Resul-i Ekrem şefaatim vacip oldu.
Ne demek Resul-i Ekrem'in şefaati? Yarın eğer cehenneme gidecekse o kul, Allah Resulü diyecek Allahu Teala, ey Allah'ım ben buna şefaat edip cennete girmesini istiyorum diyecek. Yolun cehennemden çevrilip cennete döndürülecek. Onun için buna dikkat edelim. Ezan okunurken, cenaze namazında, teşehhütten sonra namaz kılarken, bütün sünnetlerde, öğle namazının ilk sünneti hariç bütün oturuşlarda teşehhütten sonra salli bari okuyacağız. Bak iyi dinleyin. Bütün nafilelerde öğle namazının ilk sünnetinin dışındaki bütün teşehhütlerde salli bari okunacak. Farz namazlarda ise son oturuşlarda tahiyyattan sonra salli bari okunacak. Bunu da söylemiş oldum. Cenaze namazında salatu selam getireceğiz. Duanın başında ve sonunda hem hamd hem de salatu selam getireceğiz. Arasında yapılan dualarda kabule şayan olur. Bir tarafımız uyuştuğunda, bir şeyi unuttuğumuzda hatırlamak için Hazreti Abdullah İbni Ömer'in bir tarafı uyuşuyor. En sevdiğini hatırla diyorlar. Resul-i Ekrem'i hatırladığınca uyuşması geçiveriyor. Ve işte bunlarla ve daha başka yerlerde salatu selamı sabah akşam, hatta Hacı Veysel'de camileri gördüğünüzde de dermiş. Eve girerken çıkarken çokça salatu selam getirmeye gayret edelim. En güzel salatu selam getirme şekillerinden birisi hepinizin bildiği salli barik dualarıdır. Tahiyyattan sonra okuduğumuz salli barik dualardır. Diğer salatu selamlarla da salatu selam getirmeye büyük gayret edin. Çokça gayret edin. Rabbim bizleri çokça salatu selam getirerek Resul-i Ekrem Efendimiz'i razı edip şefaatine nail olanlardan eylesin inşallah. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi ve sünnetine uymayı bize kolaylaştırsın, sevimli kılsın ve mübarek kılsın. Onun için bu hususta elimizden gelen gayreti gösterelim. Rabbim razı olduğu, Resul-i Ekrem Efendimizin hoşnut olduğu şekilde bir hayat yaşamayı, Resul-i Ekrem Efendimizin bütün sünnetlerini seve seve işlemeyi bizlere muvaffak kılsın, nasip etsin ve neticede rızasını kazanarak cennette Resul-i Ekrem Efendimiz'e komşu olmayı, havzundan içmeyi nasip eylesin inşallah. Ve inşallah hac ve umre nasip olur da oralara giderseniz de aynı büyüklerimizin, İmam-ı Azamların, İmam Maliklerin yaptığı gibi çok dikkatli olun, edepli olun. Orada Resul-i Ekrem'in misafirlerini incitecek sözlerden, tavırlardan şiddetle sakınalım. Rabbim rızasına uygun hac ve umre yapmayı da nasip eylesin inşallah kardeşlerim. Şöyle düşünün, ben nefsime öyle düşünüyorum, size öyle tavsiye ediyorum. Kutsi hadiste Allah buyuruyor.
Kulum ben açtım, beni niye doyurmadın? Allah'ım sen yemek içmekten münezzehsin. Kulum bir fakiri doyursaydın beni doyurmuş gibi olurdun. Bir fakiri giydirseydin beni giydirmiş gibi olurdun. Ben de inanıyorum ki biz bir yetimi giydirirsek, doyurursak vallahi aynen Allahu Teala'yı doyurmuş gibi olduğumuz gibi Resul-i Ekrem Efendimiz'i de doyurmuş, soframıza misafir etmiş gibi oluruz. Hiç şüpheniz olmasın. Çünkü bu yetimler o Resul'ün ümmetidir. Onun evinde belki onlarca yetim vardı. O açıdan elimizden geldiği kadar yetimlere, fakirlere el uzatalım ki Resul-i Ekrem'le beraber olmamız daha kolay olsun, daha mümkün olsun. Rabbim bizi rızasını kazandıracak, Resul-i Ekrem'i razı ve hoşnut edecek bütün hayırları, amelleri işlemeye muvaffak eylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Rabbime sizler için duacıyım. Böyle kısa gecelerde geliyorsunuz dinlemeye. İnşallah şunları Allah ve Peygamberimize, Peygamber Efendimiz'e olan sevgimize ve bağlılığımıza şahit olarak kabul buyursun inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.